Şuna bir bakalım. Pıs. Nedir bu?
Aşk kaç büyümden, aşk dön ölümden, aşk bir sebepten gel ki dünya.
Ay inşallah yükseldiği kısım vardır. Var.
Aşk dön ölümden, bir sebepten gel ki dünyama. Aşk dön ölümden, bir sebepten gel ki dünyama.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Yakışıklı
Hayır, orada hype duruyor. Orada hype duruyor. Orada hype duruyor. Kamerası kim bu? Kim? Kemal'in sesi değil mi bu? Allah aşkına bu Kemal'in sesi değil mi? Kim bu? Kemal mi? Kim? Ay çıldıracağım. Bulur bu çocuğu bana. <laughs> Bu çocuğu bana bulur musunuz? Kemal değildir herhalde. Yarışmacı zannediyorum ki. Ama kim? Ama kimsin? Kimsin ya? Müthiş. Kemal değilmiş. Evet işte o Fortnite oynadığım kişi. Hayır, Fortnite oynadığım kişi değil. Kız arkadaşıyla barışmak için bu şarkıyı söylemişti. Şöyle bir yorum geldi. Ha? Asla anlamadım kim oldu, neyse.
adamsın, anlamıyorum. Niye kas yapmıyorsun? İşte o yüzden yapmıyorum.
Ben vallahi yapmayı düşünüyorum kardeşim.
Ben kas yaptım şahsen ama.
Yakışıklı derken kimi kastetti acaba?
Benden senden bahsetti.
Benden bahsetti.
Biri yazmış az önce Holmes daha yakışıklı diye.
Canım şimdi bak, hayır benden bahsettim.
Kör herhalde. <laughs>
Şey değil mi? Nickleri yanlış mı?
<laughs> Ben kas yaptım, çok işe yaramadı.
Herkes kutu açıyor. Kutu öyle açılmaz. Böyle açılır. Kutu böyle açılır. Kutu böyle açılır.
Sakin ol.
Anladın mı?
Aga kutu öyle açılmaz. Gitti garanti. Garanti gitti. Gitti ki garanti. Garanti yemin ediyorum. 1,5 yıl önce aldığım çerin çöpün kutusunu saklıyorum ya. Garanti yüzünden. Bir gün en sonunda cinnete geleceğim. Bütün kutuları torlayacağım, toplayacağım, çöpe atacağım, rahatlayacağım zaten.
Kutu böyle açılır oğlum. Marmalanı kutu böyle açılır.
Ha gitti ki garanti. Garanti gitti.
Batu abiye attım. Batu abi boku yemiş gibi bir şey dedi. Pinler şu şekilde duruyor. Aynen şu şekilde. İki tanesi yamuk abi. Ve he diye yamulmak istemişler.
<laughs> Canları öyle çekmiş.
Başka bir şeyi yok. Benim tek yaptığım şey paketini açıp paketini kapatmaktı. Çıkarıp böyle özellikle bir yere de koymadım. Anakartı zorlamadım da. Bu şekilde duruyor. Ya bu şekilde duran bir şeyin iadesi de yok.
Aa efendim kendine müzisyen 11. ayında Kemal hoş geldin. Kemal, Kemal, Kemal. Kim şu çocuk? Allah aşkına şu kim? Bir dakika, dakika 2. Kim bu?
Aşk dön ölümden bir sebepten gel git dünyama.
Kim? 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 Bu senin sesine çok benziyor. Sen misin bu? Aydın.
Aşk
Twitch nick'i falan var mı? Twitch nick'i falan var mı? Ne? Nerede? <laughs> Nerede? Aydın diye abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yok yani. Var birçok sevgili Kemal'imiz var işte. Yani bu ses tonuna sahip. Mezzo, alto, alto, soprano. Bir Kemal. Bir de Aydın. Bu ses sana aşırı benziyor bu arada.
bir sebepten gel git dünyama.
Bak özellikle burası.
Aşk dön ölümden bir
Kemal bu arada eğer jüri falan lazım olursa çağırabilirsiniz yani, biliyorsun ben ses konusunda tam bir yetenek avcısı ve yetenekli bir insan olduğum için. İstediğiniz zaman yani jüri koltuğuna çağırabilirsiniz. <laughs> Ya kızım sana küstü Çağrı zaten çağırmışsın. Ne zaman be? Yalan söylemesin. Nereden yazmış? Ya uydurmasın be. Uydurmasın. Yalan yalan konuşmayın. Nereden yazmış? Nereden yazmış? Dönmemişim. Ben mi dönmemişim? Ben bir kere herkese dönen şu Twitch'teki tek insanım. Anladın mı? Ben herkese dönen tek insanım. Senle karıştırıyor olabilir mi? Bekle. Bekle bir saniye bulacağım ya. Nereden yazdı? Instagram'dan falan mı yazdı? Nasıl bulacağım ben Çağrı'yı? Instagram'dan yazdıysa göremem ama.
Instagram adı ne bu adamın? Bana Instagram'dan mı? Abi beni bak sen de takip et. <gasps> Ay. Yazmamış. Yazmamış ki yalancılar. Yalancı yazmamışsınız. Yazmamış bana. Mesajı geri mi aldık ya acaba? <laughs> Zoruna gidip şey yapmış değil mi? Zoruna gidip geri almış. Silmiş erkeklik onurundan. Ya yürü git be. Hadi oradan. Bak şimdi yazıyorum. Çağrı. Nasılsın? Kemal senin bana alındığınla, bir dakika, alındığınla alakalı bana bence yalan konuşuyor. Konuşuyor. Ben de bir yazamadım. Püh! Konuşuyor. Durum nedir? <laughs> Üstüne ne diyeceğim? Üstüne ne diyeceğim? Şey bekle dur. Drama yaratmayı sever. Drama yaratmayı <laughs> sever. Ondan sana sormak istedim kardeşim. Okey, ben hallettim. <laughs> İzleyici çekmek için huyudur falan. <laughs> Evet, huyudur. Huyudur. Sevgiler, saygılar, elveda. Tamam. Gördü artık, görüldüğü attı bana. <laughs> Bana kendisi attı, görüldü, hadi bakalım. <coughs> Yazıyor dedi, sildi. Yazıyor dedi, sildi. Yüksek ihtimal şu an yalan ne diyor la bu falan <laughs> diye bakıyor yüksek ihtimalle şu an. Şu an yüksek ihtimalle diyor ki kendi kendine ne diyor la bu, deli midir nedir? Yazıp yazıp siliyor. Çok sinirli olabilir. Yazıp yazıp siliyorsun. Sinirli misin? <laughs> Şey yazıyorum değil mi? Sinirlen bana ne? <laughs> Falan yazıyor değil mi abi? Bir dakika, iner 2.23'teydik, tamam. Bir kere açalım şurayı. Aydın'ın Twitch nick'i nedir bu arada Kemal, hala buradaysan ya? <laughs> Twitch nick'i varsa bize Twitch nick'ini söylesene, bulalım, izleriz ederiz, bir şey yaparız. Güldü sadece bana. Bana sadece güldü.
Evet. Evet. Ben söylemek istemiyorum şimdi sana ne dediğini. Söyleyeyim, ileteyim mi sana? Herkesin önünde sana ne dediğini. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, kendisi şöyle düşünüyor. Yani işin içerisinde bir kahpelik olabilir gibi <laughs> düşünüyor yani. Yapar. Huyudur. <laughs> Tamam, okey. Sevgiler. Tekrar abi. Hı, tekrar. Ayıp be ayıp. Geldi ortalığı karıştırdı, kaçıp gitmiştir şimdi koşa koşa. Koşa koşa <laughs> gitmiştir bir yere. Ortalığı karıştırıp kaçar oradan. <laughs> Neyse hadi bakalım, değil mi? Hala burada. Pelin gerçekten erkeklik gururuna yediremeyip ya bak Kemal yürü git. Yürü git. Dediğim gibi tekrardan melek sesime <clears throat> melek sesim ve yetenek avcılığıma ihtiyacınız olursa istediğiniz zaman çağırabilirsiniz. Şu an konuşuyorum DC'sindeyim. Ben o DC'ye gelmem. Sen konuş. <laughs> Şimdi ciddidir falan. Her zaman dediğim gibi efendim şey yapabilir. <clears throat> İstediğiniz zaman benim melek sesimden, melek yüzümden faydalanabilirsiniz. Hiç problem değil. Hiç sıkıntı değil. Bunu tekrardan söylemiş olalım. <clears throat> Hadi bakalım. Beni DC'ye mi çağırıyor? Gitmem. Aniden ya bana küfrederse? <laughs> Ben o zaman kavga çıkarırım. Ya diyorum size ben bu Kemal öyle bir... Hadi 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 şuna devam edelim.
Yok. Yani 5000 lira şu pinlerden dolayı bana oluyor.
Bana bak. Şşt, lan.
Bize tükürük katarsın.
Bunları düzgün çalıştırmazsan geleceğin nokta bu. Aa, izle bak. Görüyor musun? Bak. Bak ona neler yapıyorlar. Görüyor musun Leraysu? Leraysu. Aynısının senin de başına gelebilir. Oyunları düzgün açacaksın. Düzgün indireceksin. Hızlı renderlayacaksın. Anladın mı beni? Görüyor musun? Bak, bak ona neler yapıyorlar. Aynısını yaparım. Ya yapamam, kıyamam ki. <laughs> Ben Belaraysu.
Top sürme 71. Allah cezanı versin İlyas. En önemli şeyimiz o ya. Niye top sürmem 71 benim ya?
PES 2021.
Top sürmemişsin demek.
Tek pas. Bitiricilik 91. Kafa 92. Güzel.
Boyu kaçtı ki onun.
1.55.
Yani topa yetişirse iyi vurur. Ama önce bir yetişmesi lazım.
Buldum.
Linkin sonuna eksik koymuşlar.
Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş.
Bu dünyanın en iyi videosu. Çok iyi video.
Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Irkımız Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara, yaşasın ırkımız.
Ben bunu var ya ilk kez izliyor olsaydım herhalde bayılırdım herhalde.
Çağlardan çağlara, yürü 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 yürü, yolumuz uzun dağları, bürü bürü düşmanların
Kahrolsun.
Bak bakayım.
İlksan boş.
Eray Batu'nun
Kırsana, kırsana.
Arka. Öldü.
Aa! E ayıp.
Onun avradını senin ben soyunu. Oğlum o ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ne o?
Bu ne lan? Bu ne? Tipe bak, nesin lan sen? Oğlum var ya içim gitti ya.
Ama gider ama.
Kaldırdı beni.
Oo!
Kaldırdı beni.
Aa, bu kaç yıl önceki yayını? Bayağı eski yayını değil mi bu?
Çok da çıldırmazsın yahu.
Ay maşallah. Allah arttırsın, Allah arttırsın efendim inşallah.
A few moments later.
Maşallah, Allah Allah arttırsın.
Video klip çekersen sponsorlar arasına yazarsın artık.
<laughs> Kıyamam, şoka girmiş zaten. Ay gözleri ne kadar güzel maşallah. Güzel kadınlar var. <laughs>
Abi.
1650 var. 1650'nin fiyatı şu. <laughs> 189 dolar ne lan? Ne lan? Çok ucuz lan. Bir gün çalış, git 1650 al. 800 dolar.
5 lira mı sandın? <laughs> Azat Metin abi nasılsın? Ne kadar?
Bu da böyle bir kasa.
Bir dakika.
Bu da böyle bir kasa arkadaşlar.
Oo. Oo, o kasa ne kadar? <laughs> Yine kendime güldüm.
Ha, Ninja. Ninja. Ananı aradım ninja.
Kanka çözerim, daha yeni kurdu lan.
Yok oğlum saçmalama, süre yetmez.
İsa abi.
Helal. Helal. Harbi ninja.
Gelir mi lan?
Ay
Smoke, smoke at, smoke at.
Ay salak mı bunlar?
Hadi.
Salak mı bunlar?
Hayır çözdü.
Çözdü.
Ay salak bunlar.
Yeah! Yeah!
Lan biz var ya sadece görmek için Media Market'e gidiyoruz anasını satayım. Adamlar
Eloları ne?
Yani bildiğim kadarıyla Lego zaten profesyonel oyuncu. Demek ki çok çok yukarıda bir seviyede kendisi. Immortal mı? Immo ölümsüz. Ha canım.
Şarkı söyledin mi?
Söyledim. Sana da bir şeyler söylemem. Al burada yazıyor. Sana da söylememi ister misin bir şeyler?
Hayır, söyleme.
Sana da söyleyeyim.
Tamam, söyleme.
<clears throat> Hayır, sana bir şarkı söylemek istedim.
Hayır, istemiyorum. Yo vallahi.
Hayır, benim gönlümden koptu. <clears throat> Aşk kaç büyümden. Gerçekten kaçıyorsun şu an ama. <laughs> Aşk dön ölümden. Aşk gitme gitme. <laughs> Gerçekten kendisi büyümden kaçtı, inanılmaz. Şu an çok kırgınım. <laughs> Şu anda çok kırgınım.
PlayStation'ı kesiyor kesiyor. Adam baltayla PlayStation'a vuruyor böyle.
Aa.
Neden? Bir bir ya.
A nice long kiss is usually more than enough for me to start.
Öpücükmüş yalancılar.
O zaman iki ne?
Cute, but I'd probably be up for more than that, especially after lockdown.
Aa, karı
Okay. Beni keser mi lan dedi. Sana var ya.
<laughs>
Amına koyayım.
Ya çok dileyerek bir şey söyleyeceğim.
Sonat Bey lütfen.
Benim galiba pipim bozuldu ya. Benim çok çişim geliyor kaç gündür. Vallahi bozuldu bu ya. Bir tek bu işe yarıyor son zamanlarda. Bunu da yapan bu çok çok yapar oldu ya bu. Diğer yerlerde çalışmayınca buna mı çok yoğunluk verdi? Ben sürekli
Gecikmeli mi tepki veriyorum? İşte gecikmeli tepki vermiyorum. Nasıl gecikmeli tepki verebilirim? Tepki.
Odaklan.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil. Hazır mıyız?
Hadi!
Kimin ultisi ya?
Abi her şeye DMCA diyorsunuz. Bakın HD film cehennemine geçerim ha.
AGS <laughs> geçiyoruz değil mi hep birlikte?
Oturalım bugün şey izleyelim.
Bu arada bugün Jahrein'in doğum günü efendim. Doğum günü kutlu olsun kendisinin.
Efendisi trio bitirme.
Evet.
Siz de kutlarsınız.
Extended. 28 saat buradayız, yok mu?
Unutan varsa hatırlatmış olalım.
Var.
Ya.
Abi ya.
Extended hadi yapmadık mı?
Hem eski bakanımızla almış oluruz.
Ne bu boşanma gecesi mi?
Yüzüklerin Efendisi mi? Ne?
Sabah şey ayarladım.
Bir dakika ne, hangi filmi dediğini anlamadım.
Sabah evraklar önünde.
Sabah boşanma evrakları. <laughs> Biz bir hafta her gece Hoyu 4 oynadık. Hepimiz boşanıyorduk. Evraklar masaya geldi.
Dünyada
Batuhan WoW başladı bu arada.
Evet. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun bak. Kendisinin canı sağ olsun.
3 adet iblis vardır. Bu 3 iblis dünyanın dengesini karanlık tarafa çekmek için dünyaya yollanmışlardır. Birincisi güç iblisi Sedat. Gücü 99. Son derece güçlü ve demirden bir vücuda sahip.
Güç. <laughs>
Zeka iblisi Ahmet Sonuç. Zeka 99. Hız iblisi Barış. Hız seviyesi 99.
İblis.
Son derece hızlı. Karizma iblisi Eren.
Barış'ın ses tonu çok iyi ya.
Karizma 99. Siyaset iblisi Bahadır. Siyaset seviyesi 99. Sakinlik iblisi Ali. Sakinlik seviyesi 99. Minecraft iblisi Adal. Minecraft seviyesi 99.
Minecraft iblis mi?
Umarım bütün güzel run'ın içine sıçmış olmam.
Alp hoş geldin.
Oh shit. Aa!
Ne yaptı? O Minecraft hiç anlamıyorum ya.
Bruh.
Huzurla yanar içim.
Onurcan hoş geldin. <laughs> Bizde de var bu arada, bilmeyen varsa, görmeyen varsa biz de hemen gösterelim. Hatta ben şöyle yapmak istiyorum izin verirseniz eğer. Gel canım. Gel canım. Allah çık. İzin verirseniz. Daha da büyük bir şov diyor, arttırıyorum. Evet. Logosu gözüküyor mu lan? Ha, gözükmüyormuştur. <clears throat> Hazırız şu an. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, vedalar engeldir. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ses ayarı bozuldu. O ayar bozulmasaydı, çok iyiydi ama işte o ayarı bozuldu bir anda. Akoru kaçtı. Akoru kaçtı sesimin. Hadi Lara Su yerine geç. Seninle bir ara Demon's Souls oynayacağım. O vakte kadar orada dinlen, tamam mı? <laughs> Leray Su'nun hepinize selamı var. Hadi bakalım devam.
Çiftleri sahneye alalım.
Verseler o can ki sevdası sonsuz olur.
Havalansa yine zili çalan eteklerim. Aç. Ah!
Nereden alınıyor bu? Ay çok gerici. Çeker misin onu? Beni çok gerdi şu an. Gitme git. Aşırı gerdi beni. Lütfen gitsin.
Mesut Özil mi?
Mesut Özil. Ne? Ne? Mesut Özil mi? Kesinlikle. Yok canım, yattı ara. <laughs> Saçları sarı ya. Yattı araya ben çok benzettim kendisini saç sarılığından.
Risk ve kavga.
Telif yemiş herhalde ses. Ya bizim de bugün Funny Moments'ımız telif yedi ya. Canım aşırı sık. Yeah. Niye öyle konuştuysam? <laughs> Müthiş.
Gerçek çok az şey izledim hayatımda.
Geden Baray duruşunu bilir misiniz?
Bu bizim her risk yayınımızın kısa özeti ve eğer ki AVM'de oynuyorsak zombiler dahil bak. Devamı da mı?
<laughs> Ya of ya. Kaldırın şu telif olayını her yerden ya.
Bu da doğru.
En arkada koşan çok iyi.
Şimdi Kılıçdaroğlu bir açıklama yapmış. Demiş ki Türkiye'nin geleceğini Avrupa'da görüyoruz demiş. Siz ne düşünürsünüz bu sözü hakkında?
Kesinlikle yalan konuşuyor.
Yanlış mıdır?
Yanlış.
Peki bu sözü Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi desek?
Ben de diyecektim ki bunu Kemal Kılıçdaroğlu söylemedi ki.
Ya şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi dersen yani doğrudur.
Ne? Ne? Ne bu video? Bu video ne bu video? Bu video ne abi? <laughs> Ne bu? Doğru, bu arada kesinlikle katılıyorum ben de. Aynı fikirdeyim. Hı hı. O kadar haklı ki. Şimdi denen lafın bir önemi yok. Yani lafı kimin dediği çok daha önemli. Anlatabiliyor muyum? Yani lafı her kim diyorsa o bizim için biraz daha önemli yani açıkçası. Yani mesela bir lafı yani Kemal Kılıçdaroğlu söylerse ben onu yanlış bulurum ama yani artık yani ülkenin başkanı olmuş. O diyorsa doğru diyordur yüksek ihtimal. Tabii. Onurcan sen de maşallah yani YouTube ansiklopedisi.
Sevgili izleyenler.
<laughs> YouTube önerilen video gibi gerçekten. Adam saniyesinde linki bulup linki falan atıyor yani.
<laughs> Abi bak tek bir şey var, tamam mı? Kimseye körü körüne bağlanmayın abi.
Evet.
Bu kadar yani.
Dream. What kind?
Hayır, iyi düzgün bir şey söyledim.
Ah, there's the foreboding.
Yeah.
How come it didn't work out?
Götüm yemedi.
Öyle diyormuş.
Keşke öyle dese.
Aa, hakikaten öyle dedi lan. Kalıbını kim biz onun şakasına dedik, öyle söylenir mi mal?
Tamam, sen 90 kilo olsan nasıl görünürsün?
Ya kilolu, çok kilolu gözükürüm. Çok daha şey gözükürüm tabii ki de.
Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin görünürsün yani.
Evet Görünürüm ama bu senin için bir problem yaratır mı bu durum? Çünkü bir gün öyle olabilirim. Bunun bir garantisi yok. Sen şekilci bir adam mısın?
Yani şimdi herkes yeri geldiğinde şekil.
Şaka yapıyorsun.
Herkes yeri geldiğinde herkesin belli prensipleri vardır.
Sor bakalım bizim prensibimize uygun musun peki sen?
İşte.
Allah'tan cevabımı yapıştırmışım. Cevabı yapıştırmadım. Salak gibi apışıp kaldım diye çok korktum ama Allah'tan cevabını vermişiz. Ağzının payını vermişiz. Ağzının payını vermişiz. Peki sor bakalım Batuhan Bey. Sence sen şu anda benim prensiplerime uygun musun?
Neyse, ben gidiyorum artık, ödevimi yükleyeceğim.
Bir dakika. Sence sen benim prensiplerime uygun musun şu an? Evet uygunsun. Çünkü senin tombul yanakların var. Bir şey diyeceğim, daha mutsuz gözükseymiş <laughs> burada. Burada çok az mutsuz gözüküyor. <laughs> Keşke daha da mutsuz gözükseymiş yani. Baksana, seni seviyorum. Ne yapayım? Siz şey gördün mü? Dünyanın en mutlu hayvanı. Batuhan ona benziyor. Evet.
Yani.
Kalkıp gidecek bak şimdi ama. Bakın. Ama benzemiyorum. Ama çok benziyor. <laughs> Ama benzemiyor mu? Çok tatlı ikisi de. İkisi de çok tatlı. Bence çok benziyor. Ben aşırı benzetiyorum.
Arkadaşlar bakın. Chat'te de vardır.
Allah'ım iyi güldük ha.
Bazı insanlar doğuştan surat yapısı olarak böyle poğaça suratlı doğar yani. Ben çok kilo versem de benim tamam bu yanaklarım tabii biraz hafifliyor.
Batu öyle mesela. Ciddiyim, Batu öyle.
İnceliyorum ama yani surat poğaça surat.
O kadar değil bence bu arada. Ne değil ya. Şişirince falan olmuş, öyle değil bence o kadar.
Bence makul. Ben okeyim. Bence bir sıkıntı yok.
Oy! <laughs> Bu neydi? Wow!
Sıkıyorum. Bak 3 kere 3 kere vurdum, patlamadı.
Bakamıyorum kendime.
Son bir tane mermi var içinde.
Bir şey diyeceğim.
Random.
Onun adı Smaç bu arada. Onun adı Smaç. Bak.
Onun adı smaç.
<laughs> Bu neydi? Wow.
Sıkıyorum. Bak.
Hani bilmezseniz falan.
3 kere.
Mesela basketbolda iki elinle aynı anda topu tutarsan ne olur? Steps, hadi bakayım koçum. Herkes köyüne şimdi.
Vurdum, patlamadı. Son bir tane mermi var içinde.
Spor bilgisi de sende var.
Bak geliyor.
Yakacağım, sık.
Emin misin?
Eminim, yeter, yoruldum.
Eğildin, kaçtı mermi. <laughs> Allah yaşamaz.
Ah! Ya yazık. Ya yazık ya. Arkadaşlar çok mutlu. Böyle aynı anda böyle bir 1000 kişi abone olsanız.
Kendinize çok iyi bakın. Dününüz bugününüzde.
Hadi aynı anda 1000 kişi abone olalım.
Efendim. Geliştirin kendinizi diyorum. Öpüyorum sizleri. Bye bye.
Hadi aynı anda 1000 kişi abone olalım mutlu olmaları için. Çok üzülüyorum insanlar. <laughs> Buyurun efendim. Klipler küfürsüzdü. Nereden buldun lan? <laughs> Helal olsun. Helal olsun. Nereden buldun reis? Nereden buldun ya? Vallahi. <laughs> Ay. Allah'ım Allah'ım. Bence de güzel derleme olmuş. Eline sağlık. Vallahi eline sağlık ha.